Tanrı yaratır, insan dönüştürür. Ama insanın dönüştürme gücü sınırsız bir özgürlük değil, halifelik sorumluluğudur. Kur'an'da insan yeryüzünün halifesi olarak tanımlanır. Bu, Tanrı adına dönüştürme yetkisi ve aynı zamanda bir emanettir. Hakikat, anlam, değer, sorumluluk zinciri olmadan dönüşüm yıkım üretir. Savaş, sömürü, çevre krizi. Ama bu zincirle birleşirse barış, adalet ve özgürlük doğar. Asıl soru şu: İnsan halife olarak dönüştürürken hakikat ve sorumluluk zincirine sadık mı kalıyor, yoksa ondan mı kopuyor? Anlam iki bin yirmi beş Cilt beş. Tanrı yaratır, insan dönüştürür. Yazı beş yüz on dört. Bu yazının tamamını okumak için link açıklamada, profilde.